Merhaba arkadaşlar, ben Uğur Bora.
Anılar,
Kanalıma hoş geldiniz.
anılar.
Videomu sonuna kadar izleyip beğenmeyi,
Şimdi gözümde canlandılar.
yorum yapmayı ve tabii ki kanalıma abone olmayı unutmayın.
Uzundur bu yollar, giderim gözüm kara. Sanma ki dönmem sana. Beni bekle, seni ben alam. Yaralıdır canı yüreğim, hasretinle erir giderim. Seni nasıl unutsun yüreğim, gözüm dalar, gariplenirim. Evet arkadaşlar, bir başka hikayede tekrar karşınızdayım. Yine Ankara günlerinden bir anımla misafir oluyorum size. Yıl yine doksanların sonu. O yaşlı çıkıyor ortaya ama yapacak bir şey yok. <laughs> Yaşlıyız artık. <laughs> Ee, biz de yaşlıysak bazen diyorlar ya, abi sen de yaşlıysan benden daha genç gösteriyorsun ya. Yok değil, göstermiyorum. Niye göstereyim yani? Durup dururken niye göstereyim ben kardeşim? Ben niye göstereyim durup dururken kardeşim? Yani girmeyelim bu konulara. Şu anda sınırdayız. İnce çizgim bu benim. İnce çizgim. Lütfen girmeyelim konulara. Yok yaşı göstermiyormuşum. Gösteriyorum, mal gibi de gösteriyorum işte. Göstereyim kimliği. Lütfen. Gösteriyorum. Yaşımı gösteriyorum. Göstermiyor da olabilirim. Kıskananlar çatlasın. <laughs> Şeytan konuşuyoruz. Kendimize iyi bakıyoruz. Ondandır belki. Yani geçiyoruz aynanın karşısına. Bakıyoruz da bakıyoruz. Bakıyoruz da bakıyoruz. Bakıyoruz da bakıyoruz. O anlamda iyi bakıyoruz yani. <laughs> Şarkımı beğenmişsinizdir bu inşallah. Şarkımı beğendiyseniz lütfen ee, ne yapacağınızı biliyorsunuz. Hani like'lıyorsunuz. Abone oluyorsunuz. Abone oluyorsunuz. Abone be ya. Sayfama abone oluyorsunuz be ya. <laughs> Ay. Bazen o lise bittikten sonra e, bir küçücük böyle küçücük minnacık bir tiyatral bir e, maceram vardı. Bir tiyatro grubu arkadaşlarım vardı. Onlarla onlar e, artık e, oyunculuğa adım atmak üzere olan arkadaşlarımdı. E, ben ise hani onların yanlarında böyle küçük küçük roller alan bir tiptim. Bazen böyle taklitler falan yapıyordum falan. Hoşlarına gidiyorlardı. E, Ben orada yürümedim. Ben o yolda yürümedim. Yani tercih etmedim o yolda yürümeyi. Ben bunu tercih ettim. Müzisyen olmaya karar verdim. Zaten orada da hani e, gitar çaldırıyorlar. Sen güzel gitar çalıp şahane şarkı söylüyorsun. Söyle git. Boş ver ya. Oyuncu olup ne yapacaksın diyorlardı. Olaymışım. Bak içimde uhde kalmış. Burada kendimi sergiliyorum. Mutluyum. İçimde uhde kalmış. Kaldı. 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 İçimde uhde kaldı. Neyse. Ankara'da güzel bir mekanda çalışıyoruz. Herkesin bildiği bir mekan. Böyle Ankara'da buluşma noktaları vardır. İşte şunun önünde buluşalım, bunun önünde buluşalım, orada buluşalım, burada buluşalım. Hani X bir yer söylenmez. Hep aynı yerlerde buluşuruz falan. Ben de hani şey derdim. İşte e, Gima'nın üstünde çalışıyorum ben. Hani Ankara'yı bilenler bilir. Gima'nın bir katı üstünde çok kaliteli, nezih, şahane bir restoran, kafe bar vardı böyle. Meşhur ünlü bir yerdi. İsmini söylemeyelim şimdi, gerek yok. E, ekmeğini bol bol yedik. Teşekkür ediyoruz. Allah onlardan razı olsun. Orada bir gün e, müzik yapacağız. Hemen yani haftanın yedi günü müzik yapıyoruz orada zaten ama hani haftanın beş günü ben ayrı çalışıyorum. Beş günü e, solist arkadaşım var, ona gitarda, piyanoda eşlik ediyorum falan. Tabii piyano çalamıyorum o sıralarda. Çalıyor gibi yapıyorum. Böyle, öyle bir tane hop bazen şey diyor. Oğlum ya abartma diyor. Abla ne yapayım ya diyorum işte. Yani çalıyor gibi zannetsinler. Bak çalan, çaldığımı zanneden bir sürü insan var efendim. Ama çalmıyorsun. Önünde gitar var. Gitar çalıyorsun bazen diyor. Şimdi ikisini aynı anda nasıl çaldığını düşünmezler ki. O kadar da değil yani falan diyor. Doğru söylüyor aslında ama hani biz de şebekliğe vuruyoruz. Genciz. yirmili yaşlardayız. Yani Allah ne verdiyse aman. Düşünsünler ya. Ne düşünürlerse düşünsünler. Piyano çaldığımı düşünsünler. Gitar çaldığımı düşünsünler. Gitar çalmayı da doğrusu beceremiyorum. Hani çok iyi çok iyi gitar çalamıyorum. Hani çalıyorum ama hani bildiğin elli yüz tane akor biliyorum yani. Çok iyi gitar çalamıyorum yani. elli yüz mü? elli yüzle gitar çalamıyor muyum ben ya? Allah beni kahretmesin. Vay be! Bak şimdi kızdım kendime. Neyse. Ya şimdi şu anda çünkü üç tane akorla müzik yapıp para kazanan müzisyen arkadaşlarımız var. Yani şahit oluyorum. Şaşırıyorum. Abi üç akorla hallediyorum ben o işi. Hmm, güzel. Ne diyelim? Ne diyelim ki? Buna denecek bir şey yok. Yok yani. Bak ben kötüymüşüm yani. elli yüz akor biliyorum ama kötüymüşüm yani. Yani ben öyle hissediyormuşum yani. Neyse. Ah, laf sokmalarımız da bittiğine göre <laughs> dönelim konumuza. O gün program var falan. Bir şeyler oldu, tam net hatırlayamıyorum. Ee, program ertelendi bizim. Yani bir saat ertelendi. Bir saat ertelenince de boşta kaldık. Ee, Orada bizden başka günlerde, başka saatlerde çalışan müzisyen abilerim de oturuyor. O zaman müzisyen abilerimizle feci saygılar duyardık. Hala da duyarım. Hala ararlar beni. Ben onları ararım. Yani hala saygı çerçevesinde birbirimize hayranlıkla konuşuruz, görüşürüz. Çünkü çok kaliteli, çok mükemmel insanlar. Çizgilerinden gram şaşmadılar yani. Ve o mükemmellikle hayatlarına devam ediyorlar. Hepsinizi seviyorum. Hepsini çok seviyorum. Kuddusi Can isimli e, iki abim vardı. E, Kuddusi abimin gözleri görmez. Doğuştan. Hani benim bildiğim doğuştan. Yani ben öyle biliyorum. E, yanlış hatırlamıyorsam, hafızam beni yanıltmıyorsa tabii. Masada oturuyor. Önünde çay var. E, bununla ilgili resmim bile var hatta benim. <laughs> Yani tuhaftır yani. İşte zaten anı bu aslında. Yani Kuddusi abi masada oturuyor. Önünde çay. Can abi yanında oturuyor. Ben dedim ki hani e, madem boşuz, bir saatimiz var. Yani ne yapalım? Müzisyen abilerimden bir şeyler öğrenebilirsem öğreneyim. Yanlarına oturayım, sohbet edeyim. Onlar da beni çok severler. Efendi e, düzgün insan olarak beni bilirler. Ama hani müzik kalitemi de biliyorlar. Yani böyle dehşet bir müzisyen değilim. Yani hani onlar gibi değilim. Ben bu yolda yeni yürüyen bir e, çocuğum daha. Onlardan öğrenmem gereken dağlarca, milyonlarca şeyler var yani. Sahne tecrübem doğru dürüst yok. İnsanların yüzüne bakarak şarkı söyleyemiyorum. Şarkıların sözlerini unutuyorum. E, gitar doğru dürüst çalamıyorum. Piyano zaten hiç bilmiyorum. Bir tane disket var. Disketi takıyorum, basıyorum tuşuna. Yani biraz böyle e, e, robotik müzisyenim yani. Hani işte beşinci şarkı, beşinci şarkı, onuncu şarkı, onuncu şarkı, yirminci şarkı, yirminci şarkı. Yani o dönem öyleyim. Yani amatörcüm daha. Yani yeni yeni, yeni yeni büyük kendi kendime öğreniyorum bir şeyleri falan. Bir de büyüklerim sayesinde de geliştiriyorum kendimi. Kuddusi abinin yanına oturdum böyle. Can abi hemen yanımda, Kuddusi abi, ben de buradayım. Böyle bir artistik poz vermişim. Abi fotoğraf çekiliyor, baksana kameraya dedim. Bak hiç unutmuyorum. Yani bir insan bu kadar mı şapşik olur ya? Nasıl bir şapşikim ben arkadaş? Gözleri görmüyor bu insanın. Doğuştan. Önüne eğilmiş bir şey yapıyor. Ağzında gitarın, gitarının mandolin çalıyor bu arada. Git- gitarının ya da mandolinin işte bir şeyini ıstırıyor. Bir şey yapıyor. Böyle benden duydu ya sesi. Şöyle hafif döndü. Oğlum ben görmüyorum. Hangi kameraya bakacağım dedi. <laughs> Ya ben hayatımda bu kadar tatlı, bu kadar <laughs> güzel, şahane bir cevap görmedim ya.
Vallahi var ya, şimdi hem utandım hem <laughs> mahcup oldum. Ne yapacağım bilemiyorum. O sırada fotoğraf çekildi. Çünkü e, yani e, fotoğrafı çeken arkadaşımız bizim personelden bir arkadaşımız. Çektim abi çektim dedi. Çekti gitti. Yemin ediyorum hala o fotoğrafa bakarım. Bu anım aklıma gelir. Kahkahalarla gülerim. E, vallahi e, bir gaf yaptık o gün. E, ama sen çok güzel karşıladın. Teşekkür ediyorum. Bir gün Can abi rahatsızlanmış. Müdürümüz beni aradı. Dedi ki böyle böyle e, Can abi rahatsızlanmış. E, Kuddusi abinle sen çıkar mısın dedi. Abi benim bilgim yok yani onlarla o kadar çalacak kadar bilgim yok. Ben ne yapacağım dedim yani hani kendim kendime çıkıyorum. Hani C D M D falan filan yapıyoruz da hani bir korktum, bir korktum çünkü onlar bir müzik yapıyor. Grek yapıyorlar, caz yapıyorlar. Böyle bir müzik tarzı yok. Ben yeni tanışıyorum onunla. Mümkün değil ya yani ben onların çaldığı şarkının bir tanesini bile baştan sona bilmiyorum yani. Hani öğrenmek istiyor muyum? Evet istiyorum ama bir de tarzım değil. Ben o, o dönemler oturmuşum hani böyle ne diyeyim size, Ordunun dereleri aksa yukarı aksa, ordunun dereleri, sonra işte bu kalp seni unutur mu, gönüller falan. Yani bunları öğrenmişim. Fikret Kızıloklar falan filan. Bununla da ilgili bir anım var, anlatacağım zaten hemen akabinde. Ee, tamam dedim yani. Israr öyle bir büyük ki sen geleceksin yahu dedi müdür. Tamam abi geliyoruz. Ne dedim bağırıyorsun ya? Allah Allah. Adamın canını sıkma. Geliyoruz dediysek geliyoruz kardeşim. O zaman telefon çağrı cihazı var, ona bağırıyorum ben. <laughs> Gerçekte yer mi be? Gerçekte nasıl bağırayım? Kocaman bir adam. iki metre boyunda böyle enine boyuna bir adam. Yani e, mümkün değil. Tabii ki abiciğim. Buna bana çağrı geliyor. Acil beni ara. Koştur koştur telefon kulübesine gidiyorum. Atıyorum, küçük bir jetonum var. Atıyorum, arıyorum. Program var, seni bekliyoruz. Yarım saate burada ol. Tamam abicim diyorum, eve gidiyorum. Üstümü değiştiriyorum. Gitarımı alıyorum. Koştur koştur programa. Zaten mekan bana yakın. Çok uzak değil. Ee, yani çok da acil gitmem gerekiyorsa atlıyorum taksiye. Pişt, zaten iki dakikalık yer. Gidiyorum falan filan. Gittim. Sahneye çıkacağım. Ama hani böyle elim ayağım titriyor. Yani zıngır zıngır titriyor. Allah diyorum hani Kuddusi abi. Şimdi benim yaptığım her hatada çizecek diyorum. Yani kızar, bağırır, karakterini, huyunu, suyunu bilmiyorum. Tamam fotoğraf çekilirken bir espri yaptı ama sahnede belki huysuz bir adam. Nereden bileyim? Elimde gitar. Döndü bana, La'dan çalıyorum dedi. Tamam abi dedim. La'dan çalıyoruz da ne çaldığımızı bilmediğimiz için ben La'dan o solo atıyor mandolinle. Mandolinde çalıyor, mandolinle solosunu çalıyor falan ama hani gitarda böyle sürekli yapan bir tip.
Arada bir yan dönüyor. Dört dörtlük ritim atsana diyor. Atıyorum abi işte diyorum. Bu değil o diyor. Falan filan bir on beş dakika böyle savaştı benimle. Hani mandolini nereme yiyeceğim belli değil. Az kaldı geliyor pat diye bir yerime çakacak o mandolini. Hani böyle vuracak pat diye. Şöyle tutacak küt diye bir koyacak benim kafaya. Ya şuraya. Bak böyle kafa ayrılacak, ben yerdeyim. Hastaneye götürülüyorum falan filan. Allah'ım, Allah'ım, doktor bey bu dikişleri dikme, hak ettim ben bunu. Ritim atamadım, dört dörtlük ritim atamadım. E, müzisyen abim de kafaya koyuverdi bunu. Haklı, davacı değilim. <laughs> Haklı yani, koyuverse kafaya şunu, mandolin, tanıştırayım mandolin. Koyuverse gittim. Ben bir on beş dakika sonra toparlandım mı? Bir gaza geldim. Ben dört dörtlük ritim atıyorum. Ondan sonra bir baktım bir hanımefendi sahneye doğru yaklaşıyor, elinde peçete. Kuddusi abi de elinde mandolin, bir saniye göstereyim size. Şu şekilde çalıyor. Tamam mı? Kafası öne eğik çalıyor. Ben de orada ritim atıyorum, hemen yan tarafındayım. Hanımefendi de bu taraftan geldi. Elinde peçete uzatıyor. Çalıyor. Çalıyor, sürekli çalıyor. Bir taraftan söylüyor şarkıyı falan filan. Durdu bir ara çalıyor falan filan ama hanımefendi on beş yirmi saniye falan bekledi. Elinde peçeteyi uzattı ve bekliyor. Dayanamadı, şey dedi. Alsanıza kör müsünüz dedi. Efsane laf geldi esnada ya. Kuddusi abiden efsane laf geldi. Döndü. Evet hanımefendi, ben körüm doğuştan hem de dedi. Kadının rengini görecektiniz. Yani benim o e, az önceki anlattığım hikayedekinden daha farklı bir renkti. Yani başka bir renkti o. O renk dünyada yoktur herhalde şu anda. <laughs> Ya çok kral adamdın. Yani seninle ilk tanışmam, sonra senin evine gelip senin evinde prova yapmam, o da ayrı bir anımdır. Yine aynı şekilde evde bana oğlum onu şu şöyle çal, bunu böyle çal, şunu şöyle yap, bunu böyle. Birçok şeyi bana öğrettin. Emeğin vardır bende. Teşekkür ediyorum.